Adamın biri iş müracaatına gider. Bir grubun önünde görüşmeye alırlar. Şimdi sana bazı sorularımız olacak. Bakalım bilebilecek misin derler. Adam da sorun der. Yolcu taşır, karayolunda gider, şoför kullanır. Bil bakalım bu nedir? Adam düşünür ve yolcu otobüsü der. Tamam doğru ama hangi marka? Mercedes var derler, M A N var derler. Bilemedin ama sana bir şans daha vereceğiz derler. Söyle bakalım, havada yolcu taşır, pilot kullanır, bu nedir? Adam hemen yolcu uçağı der. Tamam ama Boeing var, Elmas var, hangisi? Bunu da bilemedin deyip iş görüşmesini bitirip adamı gönderirlerken adam döner der ki bir soru da ben sorabilir miyim? Tabii buyurun, en doğal hakkınız derler. Kadınların iki bacağı arasında bulunur, üremeye yarar. Nedir bu der. Hemen herkes o malum kelimeyi söyler. Adam tamam bildiniz ama ananınki var, ebeninki var. <laughs> Hangisi? <laughs>